Merhaba arkadaşlar. Şimdiye kadar DJI Pocket 3 ile ilgili o kadar çok video yaptım ki tamam artık başka video yapmam demiştim. Ancak bu kamera ile ilgili anlatacaklar bitmiyor. İlk Pocket 3 videomu yayınlamamın üzerinden bir yıldan fazla bir zaman geçti. Ve yaklaşık 13 aydır bu kamerayı severek kullanıyorum. Pocket 3'ün en büyük avantajı küçük bir gimbal'a sahip olması ve profesyonel aynasız kameraların yapabileceği işleri çok daha taşınabilir bir şekilde yapabilmesi. Sinematik amaçlı çekimler için gerçekten uygun bir kamera. Hatta ben ona cep sinema kamerası diyorum. Ancak bir kamerayı sinematik kamera yapan kameranın sadece kendisi mi? Hayır, değil. Kullandığınız ekipmanlar da burada çok büyük bir rol oynuyor. Bu yüzden Pocket 3'ü daha profesyonel bir hale getirecek ekipmanları tanıttığım videolarım var kanalımda. SmallRig ve Falcon markalarına ait kamera ekipmanlarını ve Pocket 3 ile ürün çekim videoları ve ürün çekimleri için kullanabilecek ekipmanları tanıttım ve bunlar bütçenize uygun seçeneklerle Pocket 3'ünüzü çok daha profesyonel bir hale getirebilir. Bu videoları bir oynatma listesi halinde aşağıda linklerde bırakıyorum. Mutlaka göz atmayı unutmayın. Bu videoda ise DJI Osmo Pocket 3'ün filtre kullanımı hakkında konuşacağız. Filtrelerinizi seçerken çekim yapacağınız ortamın ışık seviyesini, atmosferini ve ne tür bir etki yaratmak istediğinizi göz önünde bulundurmalısınız. Filtreler videolarınızın kalitesini arttırabilir ve sinematik bir görüntü elde etmenize yardımcı olabilir. Kendinize ve çekim amacınıza uygun en iyi filtreleri seçebilmeniz için birkaç öneri sunacağım. Hangi filtreyi nerede ve ne zaman kullanmanız gerektiğine dair size bilgi vereceğim. ND filtrelerden CPL filtrelerine, Black Mist ve White Mist gibi yaratıcı filtrelerden LPF filtrelerine kadar her şeyi detaylıca ele alacağız. Filtrelerin nasıl çalıştığını ve her birinin ne zaman kullanılması gerektiğini öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Elimde SmallRig'in çok farklı amaçlar için kullanabilecek birkaç filtresi var. Hadi bunlara önce bir göz atalım.
Bunlar SmallRig'in Pocket 3 için yaratmış olduğu filtre kitleri. Black, white yani siyah ve beyaz sis filtreleri ve CPL filtre seti. Bu da filtre seti ve bu filtre setinin özelliği şu: 2'ye 5 ND16 CPL filtre ve LPF filtresi var. Bu LPF filtresine ona ayrıca bakacağız. Bu da normal ND8, ND64 ve ND256 olmak üzere 3 tane ND filtre seti var. ND filtre setini açalım. Göreceğiniz gibi ND8, ND8 ne zaman kullanacaksınız? Akşamüstleri, gün batımı güzel olacaktır. ND64 gün içerisinde kullanacaksınız. Yüksek ışıkta ND256'yı hiçbir zaman kullanmayacaksınız. Yani ND256'yı eğer gerçekten çok aşırı hareket bulanıklığına ihtiyacınız varsa ve zaman aşırı çekimler çekiyorsanız işte öyle bir durumda ND256 çok güzel bir seçenek olacaktır. Bunun içinde de bir tane böyle ekran koruyucu gönderiyorlar. Bu ekrana yapıştırmak için kırılmasın diye hediye olarak gönderiyorlar bunları. Bunların amacı ışığı kesmek. Yani bunlar bir nevi kameranızın güneş gözlükleri.
Ve bunları takması oldukça kolay. Böyle bu şekilde taktığınız zaman çat diye oturuyor ve göreceğiniz gibi etrafı karanlıklaştırdı. Kapandığı zaman da göreceğiniz gibi bu da direkt olarak içine girdi. Otomatik olarak, yani sürekli çıkartmanıza gerek yok.
ND filtre nedir? Natural Density Filtre diye geçer İngilizcesi. Kameranın sensörüne gelen ışığı azaltan bir filtredir. Özellikle parlak ortamlarda ya da çok fazla ışık olduğunda kullanılır. Kameralarınızın bir nevi güneş gözlüğüdür. ND filtre kullanarak enstantane hızınızı doğru bir şekilde ayarlayabilir ve sinematik bir bulanıklık ya da buna İngilizce'de motion blur diyorlar, elde edebilirsiniz. Bu da videolarınızın daha profesyonel ve sinematik görünmesini sağlar. Gözümüzün en doğal gördüğü hareket bulanıklığı kameralarda enstantane hızının çekim yaptığınız karenin 1/2 katı olduğu durumlardır. Yani 25 FPS çekim yapıyorsanız enstantane hızı 1/50 olursa bu gözümüze çok daha doğal bir hareket bulanıklığı verecektir. Ancak 1/50 enstantane değeri genelde gündüz çekimlerinde bize çok aydınlık bir görüntü verecektir. İşte böyle bir durumda ND filtre takarak ışığı dengeleriz. Böylece gerekli enstantane aralığını rahatça kullanabiliriz. Araç hareket halindeyken sanki tekerlek hiç oynamıyor. Sanki araç kayarak gidiyor. Bu durumlar aslında otomatik enstantane değerinin çok düşük olmasından kaynaklanıyor. Kameranız otomatik çekim yaparken enstantanenizi ışığı pozlayabilmek için 1 bölü binler gibi değerlere getiriyor ki bu değerler çok keskin görüntüler yaratıyor ve hareketi yakalama hızınızı da düşürerek doğal olmayan görüntüler veriyor. Özellikle ND256 gibi yüksek değerlere sahip ND filtreler zaman aşırı çekimlerde gündüz kullanmak için çok ideal olup normal video çekimleri için biraz aşırı koyu kalabilir. Enstantane değerini ND256 gibi filtre kullanarak 1 gibi değerlere çıkararak oldukça güzel hareket bulanıklığı olan bir zaman aşırı çekim yapabilirsiniz. Gece zaman aşırı çekimlerinde bile ND4, ND8 gibi düşük değerli ND filtreleri kullanıp araç ışıkları gibi hareket bulanıklığı çok olan ve göze çok hoş görünen zaman aşırı çekimler çekebilirsiniz.
Şu anda ND8 filtreyi taktım ve yeterince karanlık gösteriyorum. Manuel ayarlardan birazcık ISO'yu azıcık daha arttırabilirim. 200 yapalım. Birazcık aydınlık olsun ama çok da karanlık olmasın ve şu anda ND8 filtre var. Ve ayarlardan burayı 1'e aldım ki çok fazla hareket bulanıklığı olsun istiyorum. Onayla diyorum. Ondan sonra burayı bir daha yukarı aldım. Sonsuz çeksin. Ben isteyince kapatayım. Ya da gelip burayı dilersem 1 saat çeksin. Ona getiriyorum. 5 saniye aralıkla çekecek. 1 saat boyunca çekecek ve kaydı başlatıyorum.
Osmo Pocket 3 için genellikle sabit ND değerine sahip filtreler vardır. Yani ND 4, 8, 16, 32 bu değerler büyüdükçe ışığı kesme oranı da yükselecektir. Osmo Pocket 3'te bu ND filtrelerden 2-3 tanesini bir arada kullanıp ışığı daha koyu hale getirebilirsiniz. Ancak değişken variable ND filtre dediğimiz filtreler de vardır.
2'den 5'e kadar ayar yapabiliyorsunuz. Nasıl ayarlıyorsunuz? Bu şekilde çeviriyorsunuz.
Bu filtrelerde filtreyi hiç çıkarmadan Işığın durumuna göre ayar yapabilme şansınız var. Seçim yaparken ışık seviyesini göz önünde bulundurmalısınız. Bunu yapmak için öncelikle kameranızı 25 ya da 30 FPS alın. Enstantane aralığını iki katı olacak şekilde 1/50 ya da 1/60'a alın ve çok ışık olduğu zaman hangi ND filtreyi takarsanız ışığı daha iyi dengeliyorsa o ND filtreyi takmanız gerekiyor. Bu videoya da bakacak olursanız burada ND 256 kullandım çünkü ışık çok fazlaydı ve enstantane değerinde 1'e kadar indirerek gündüz vakti çok yüksek ışıkta çok güzel hareket bulanıklığı olan zaman aşırı çekimler çekebildim. Bu filtreler olmadan bu tarz çekimleri yapabilmeniz maalesef mümkün değil. Bu elimdeki de Variable ND filtre 2'den 5'e kadar ND 2 5. Bunu taktığım zaman buradaki ışığı üzerinden çevirerek ayarlayabiliyorum. Daha karanlık, daha az karanlık gibi tercihleri yapabiliyorum. Mesela daha da karaltalım şöyle. Bu filtrenin en büyük avantajı hani sürekli filtre tak çıkar derdiniz olmayacak. Ancak yine de ND 2.5 yeterli değilse yine bunun üzerine bir filtre daha ekleyebilirim. Şu anda ND8 filtreyi ekliyorum ve daha da karanlık oluyor. Hatta üzerine ND64 gibi bir filtre de ekleyerek iyice karartabilirim görüntüyü.
Bu CPL, bunun amacı ışık yansımalarını engellemek.
CPL filtre nedir? Circular Polarizer, yani İngilizceden geliyor yine, dairesel polarizasyon filtresi. Bunun yaptığı iş arkadaşlar ışığın yönünü değiştirir ve yansımalara karşı etkili bir çözüm sunar. Su yüzeylerinde, camlarda ya da parlak yüzeylerdeki yansımaları keser. Ayrıca gökyüzünü daha mavi ve kontrastlı göstermek için de kullanılır. Daha çok dış mekan çekimlerinde, doğa manzaralarında veya su kenarındaki çekimlerinde kullanılır. Ayrıca gökyüzünü daha dramatik hale getirmek için de mükemmeldir. Ben genelde araba çekimleri yapmayı seven arkadaşların kesinlikle kullanmasını tavsiye ediyorum. Parlak araç yüzeylerindeki ışık yansımalarını oldukça azaltacaktır ve resmin geri kalanındaki detaylar etkilenmeyecektir. ND filtreli CPL filtreler enstantaneyi daha da iyi kontrol etmenizi sağlayarak daha da sinematik görüntüler ortaya çıkaracaktır. Ya da sadece CPL filtre kullanıp bu filtrenin üzerine ND filtre de ayrıca takabilirsiniz. Yine bunların ND32 olanları, ND64 olanları var ve bence CPL filtreli ND filtre kullanmanızın hiçbir zararı olmayacaktır. Daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Mesela bu elimdeki ND16 bir filtre ve CPL'i de var. Özellikle şöyle baktığınız zaman gerçekten çok koyu gösteriyor ve böyle bir durumda hani ISO'yu biraz daha arttırmam gerekebilir. Ve CPL özelliği sayesinde de ışık parlamalarını da engelliyor. Black Mist ve White Mist filtreleri, bunlara bir bakalım. Eğer videolarınızda daha sinematik ve hayali bir hava istiyorsanız Black Mist veya White Mist filtrelerini kullanabilirsiniz. Mist sis demektir arkadaşlar. Black de siyah demektir. Siyah sis filtresi görüntülere hafif bir sis etkisi ekler ve özellikle ışık noktalarını daha yumuşak hale getirir. Bu efekt retro ya da nostaljik bir hava yaratmak isteyenler için ideal bir sonuç verir. White Mist ise Black Mist'e benzer şekilde yumuşak bir görüntü sağlasa da genellikle daha belirgin bir parlaklık artışı sağlar. Yüzeylerin ve ışıkların daha yumuşak, büyülü bir şekilde görünmesini sağlar. Bu filtreler özellikle portre çekimlerinde yüz hatlarını yumuşatmak, atmosferik bir etki yaratmak veya bir tür rüya gibi bir görünüm elde etmek diyenler için harika sonuçlar verir. Black Mist ve White Mist filtreleri arasındaki en büyük fark, Black Mist sadece ışığa odaklanır ve resmin geri kalan alanlarındaki renkleri çok etkilemez ancak resmi biraz yumuşatır. Ancak White Mist filtre resmin tamamını etkiler ancak etkisi daha güçlüdür. Etkiyi güçlendirmek için ben genelde Black Mist ve White Mist filtrelerini her ikisini aynı anda kullanarak bu rüya ya da büyü etkisini daha da arttırabiliyorum. Genelde benim kullandığım zamanlar böyle arkamdan ışık geldiği zamanlar. Bakın şu anda takalım. Bakın arkadaki ışık şöyle şöyle göstereyim size. Nasıl yayıldı görüyor musunuz? Bu Black Mist filtresi, tek başına takıyorum. Ve şu anda daha böyle bir sis görüntüsü var. Ve şu anda da beyaz sis filtresini takıyorum. Bakın ışığın şekli nasıl değişti arkadaki. Buna Pro Mist de diyorlar ve şu anda beyaz sis filtresiyle siyahı birleştirelim. Ve şu anda etkiyi iki katı kadar arttırdım. Ve özellikle cildi daha yumuşak gösterdiği için cildinizin daha güzel görünmesini de sağlayabiliyor. Ben genelde böyle işte objenin arkasında ışık varsa ya da bir taraf çok koyu ama arkada yüksek ışıklar olduğu zamanlarda, yani kontrastı yüksek olan sahnelerde bu filtreyi gerçekten kullanmayı oldukça çok seviyorum. Ve şu anda her ikisini de çıkartıyorum. Evet, göreceğiniz gibi ortam oldukça normalleşti. Ayrıca LPF filtresi var. LPF filtresi nedir? Light Pollution filtresi olarak geçer. Yani ışık kirlilik filtresidir. Genelde astroloji çekimleri yapan arkadaşlar için ideal bir filtre olabilir ama amacı belli ışık frekanslarını yok etmektir. Böylece gece gökyüzü gibi çekimlerde şehir ışıklarının etkisini azaltarak biraz daha iyi sonuç verebilir. Ancak etkisi ve gücü biraz tartışmalı bir filtredir. Her zaman da bir işe yaramayabilir. Evet, bugün DJI Osmo Pocket 3 için kullanabileceğiniz en popüler filtreleri inceledik. Her biri farklı ihtiyaçlara hitap ediyor ve çekimlerinizi farklı seviyeye taşıyabiliyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi filtreyi en çok kullanmayı düşündüğünüzü lütfen yazın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.